Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir Euroleague gündemiyle yine karşınızdayım. Bu videoda gündemimiz basketbolla dolu olacak, çok yoğun olacak. Euroleague'de 5 maç var. Bu 5 maçtan ikisi bizi doğrudan ilgilendiren karşılaşmalar. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko, Zalgiris Kaunas'ı konuk ediyor. Anadolu Efes ise Bayern Barcelona'ya konuk oluyor. Bu iki maç başta olmak üzere Kızıl Yıldız Monaco, Baskonya Panathinaikos ve Bayern Münih Virtus Segafredo Bologna karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya, tahminleştirmeye çalışacağım, kuponlar oluşturmaya çalışacağım. İki kupon, bir sürpriz öneriyle yine karşınızda olacağım. Arkadaşlar, sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde içeriklerimizin daha geniş kitlelere yayılması ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına bana yardımcı olmuş olursunuz. 200 abone barajını yakaladık. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki nice 200'lere daha hızlı bir şekilde ulaşırız. Çok hızlı 200 aboneye ulaştığımızı söyleyemem. Burada emek veriyoruz. Her gün dakikalarca video çekiyorum. Videoları çok uzun montaj işlemleri yapmıyoruz ama sonuçta bir süzgeçten geçiyor. Montajlar yapıyoruz. Bir şekilde içeriklerde sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyoruz ve desteklerinize de ihtiyaç duyuyoruz dostlar. Bir beğeni, bir abone ol butonuna tık, daha ne olsun, tadından yenmez. Şimdiden teşekkür ediyorum ve gündeme geçiyorum. Hız kesmeden, ara vermeden hızlıca başlıyorum. Önce Fenerbahçe Beko Zalgiris Kaunas karşılaşmasına şöyle bir göz atalım haydi. 20.45'te Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda Sarı Lacivertliler Yeşil Beyazlıları konuk ediyor. Šarūnas Jasikevičius Andrea Trinchieri'yi konuk ediyor. Errick McCollum Silvan Francisco'yu konuk ediyor. Fenerbahçe Beko Zalgiris Kaunas'ı konuk ediyor. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague arenasında çıktığı 20 karşılaşmada 13 galibiyet 7 mağlubiyet alırken Zalgiris Kaunas 21 maçta 11 kez kazandı ve 10 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf oldu. Şimdi Fenerbahçe Beko cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Seyircisi önünde bu sezon 10 maçta 6 kez kazanan bir Fenerbahçe var. Beklentilerin bir nebze olsun altında kaldığını iç sahada söyleyebiliriz. Aslında Šaras Jasikevičius evet sakatlıklardan çok çekti. Scottie Wilbekin sakatlandı daha sezon başlar başlamaz ilk maçta. İlk maçın ilk dakikalarında.
Yetti mi? Maalesef Wade Baldwin sakatlandı, iyileşti, sakatlandı. Dönem dönem Guduric, Tarık Biberovic gibi oyuncuların eksikliği yaşandı. Artur Jagars sakatlandı. Şu anda Fenerbahçe'de arkadaşlar Wade Baldwin oynamayacak. Jagars'ın sakatlığı atlatıp iyileşmesi ve Eric McCollum'un takıma katılması, transfer edilmesi guard rotasyonunda Jasikevicius'un elini biraz güçlendirdi. Ama uzun transferi olarak da Fenerbahçe'nin bir hayli geriden geldiğini söylemek mümkün. Yani bir transfere ihtiyaç var. Ama Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirmiyor. Eldeki kadro Euroleague'de Final Four falan yapamaz. Ama şu anda çok iyi ritim yakaladı Fenerbahçe. Kızıl Yıldız deplasmanında kazanmak büyük özgüven sağladı takıma. Eric McCollum'un bu karşılaşmanın özellikle ikinci yarısında yaptığı bir blok var Yago dos Santos'a. McCollum bence attığı sayılarla değil, bu blokla Fenerbahçe'ye hoş geldi. Umuyoruz ki ilerleyen yaşına rağmen Eric McCollum Fenerbahçe'nin hücumlarına seviye atlatacak o isim olacak. Umuyoruz ki Euroleague'de Khimki de harika işler, yani bireysel anlamda iyi işler yapıyordu. İçin hücum sahasında belki orada bir numaralı skor opsiyonu olması, Khimki'nin son dönemdeki o maddi sıkıntıları vesaire. Evet ama sonuçta iyi işler yapıyordu. Şimdi umarız ki Fenerbahçe'de de o iyi işleri yapacak. Hücumda kilit açıcı oyuncu olacak. Burada Scottie Wilbekin'in beklediğimiz ama veremediği sakatlık nedeniyle katkıyı Eric McCollum skor olarak verecek. Zalgiris Kaunas biraz daha Sylvain Francisco ve Lonnie Walker'ın eline bakan bir takım. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin evinde hata yapmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum. Alternatif arayanlar, oran yükseltmek isteyenler duyun sesimi. Siz de birdenbire yönelebilirsiniz. Kızıl Yıldız Monaco karşılaşması ile devam edelim. 22.00'da başlayacak Belgrad'daki bu mücadele. Kızıl Yıldız Euroleague'de 21 maçta 12 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Monaco 21 maçta 13 kez kazandı, 8 kez kaybetti. Henüz taşlar Euroleague'de yerine oturmamış durumda. Henüz dengeler çok değişken durumda. Her takım herkesi yenebiliyor. Euroleague'de sezonun yarısından fazlası geride kalırken hala işler birer galibiyeti iki galibiyete bakıyor. Yani şöyle baktığımızda Fenerbahçe Beko ikinci 13 galibiyette, Efes 10 galibiyetle 13. Arada sadece 3 galibiyet var 11 sıra için. Euroleague her an her şeye açık olan bir lig. Kızıl Yıldız Fenerbahçe Beko karşısında kaybetti. Aslında maçın son bölümünde biraz canlandılar ama geç kalmışlardı. Codi Miller-McIntyre'ın saha içindeki liderliği ama Kızıl Yıldız'ın çok kaliteli bir kısa rotasyonu var. Burada dikkat çeken isimler Yago dos Santos, Miloš Teodosic, her ne kadar o eski sürelerini alamasa da Miloš Teodosic. Ki Seferopoulos'un aslında gözdelerinden birisidir Miloš Teodosic ama işte o eski sürelerini aldı. Yaşı ilerledi bir hayli ve şut yüzdesi de çok düştü Miloš Teodosic'in.
Yine de Euroleague'in önemli oyuncularından birisi Miloš Teodosic. Nemanja Nedovic eğer oynarsa yine çok önemli bir silah. Monaco da yine Euroleague'deki son maçında kalp kırıcı bir mağlubiyet aldı. 20'lerden gelip Bayern Münih karşısında öne de geçmişken Shabazz Napier 6 saniye kala bitime Bayern'i tekrar öne taşıdı. Son top kenardan oyuna başladı. Vasilis Spanoulis topu Mike James'e verdi. Mike James zorladı zorladı, şutu bulamadı. Harika savunma ve hal böyle olunca maç Bayern Münih'in oldu. Monaco kaybetti. Monaco'nun da iyi bir kısa rotasyonu var. Jordan Lloyd'lu Mike James'ti. Hatta Nick Calathes'i de sayabiliriz bu rotasyona. Ama uzunlarda da Filip Petrushev'in ben fark yaratabileceğini düşünüyorum. Özellikle Motiejunas savunmada tepeye çekip kendi kısalarına Shabazz Napier'e, düzeltiyorum, Shabazz Napier nereden çıktı? Kendi kısalarına Yago Dos Santos'a, Codi Miller-McIntyre'a, Isaiah Cannon'a o hareket alanını açabilir. Ben bu maçta ev sahibi avantajıyla Kızıl Yıldız tarafındayım. Artı handikap desteğini de yanımıza alalım. Artı 2.5 handikap desteği ile maç sonucu bir denenebilir. Kızıl Yıldız maçı da kazanır bence. İlk Euroleague kuponumuz şu şekilde oluştu. Fenerbahçe Beko Zalgiris Kaunas maç sonucu 1. Kızıl Yıldız Monaco karşılaşmasına ise artı 2.5 handikap desteği ile maç sonucu 1 dedik. Şimdi araya sürpriz tercihimizi sıkıştıralım. Ardından gündemimize ikinci kuponumuzla devam edeceğiz. Baskonya Panathinaikos karşılaşmasına gelecek sürpriz tercihim. 22.30'da başlayacak Fernando Buesa Arena'daki bu mücadele. Pablo Laso'nun Baskonya'sı kötü gidişe dur diyemiyor. 21 maçta 8 galibiyet 13 mağlubiyetteler ve yarışta aslında artık epey de geride kaldıklarını söylemek mümkün. İspanya Ligi'nde de çok iyi sonuçlar alamıyorlar ama bazı maçların bazı sekanslarını iyi oynayabiliyorlar. Panathinaikos ise Barcelona'ya karşı çok kötü bir ikinci yarı oynadı. Tabii hakem faktörü de önemliydi. Ergin Hoca da, Ergin Ataman da buna değindi. Sayın Ergin Ataman, A erkek milli takımımızın baş antrenörü ve Panathinaikos Aktor'un baş antrenörü olan Ergin Ataman maçın ardından bir rugby ya da Amerikan futbolu oynamıyoruz açıklamalarında bulunmuştu. Tabii bunun reaksiyonunu gösterecektir Panathinaikos ama bu maçla ilgili şöyle bir sürpriz tercihe yöneleceğim ben. Baskonya'nın ilk çeyrek en azından rakibine direnebileceği, kafa tutabileceği bir tablo oluşabilir. İlk çeyrek 0. İlk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı 13 oranlı bir senaryo. Sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarlarda kuponlarımızda yerini alabilir dostlar. Evet, devam ediyoruz gündemimize, kuponlarımızla, kombinemizle. Ama eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, içeriğimizin size fayda sağlayacağına inanıyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz.
Bayern Münih Virtus Segafredo Bologna. 22.30'da başlayacak SIP Garden'daki bu mücadele. Bayern Münih bu sezon Euroleague'de 21 maçta 12 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Virtus Segafredo Bologna ise 21 maçta 6 kez kazandı, 15 kez kaybetti. Yarıştan tam anlamıyla artık kopan 3 takım var diyebiliriz. Bologna kopar mı, direnir mi, kalır mı buralarda diyorduk ama eksikler, sakatlar da çoğalınca Bologna da o yarıştan kopacak gibi artık o noktada. Ki zaten çift maç haftasının ilk ayağında da Zalgiris Kaunas'a karşı hata yaptılar. Evet, geri dönüşe yakınlardı ama başaramadılar. Belinelli'nin çok soğuk kaldığı bir karşılaşmaydı. Peş peşe dış atışlar kaçırdı tecrübeli oyuncu. Zaten Will Clyburn ve Ante Zizic'in olmadığı günde üretkenlikte sorun yaşayınca Bologna mağlubiyette kaçınılmaz olmuştu. Şimdi Bayern Münih ise son maçında Monaco karşısında evinde önemli bir galibiyet aldı. 20'lerden rakip geri döndü ama Bayern pes etmedi. Maçı Shabazz Napier ile Mike James'in elinden tuttu çekti aldı dostlar. Şimdi Bayern Münih'in ben Virtus Segafredo Bologna maçına da hızlı başlamasını ve ilk yarıda öne geçip galibiyeti uzanmasını bekliyorum. 1'den 1, 1.52 denenebilir. Barcelona Anadolu Efes. Gündemimizi temsilcimiz Fenerbahçe ile açtık. Gündemimizi bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes'imiz ile kapatıyoruz. Barcelona bu sezon Euroleague arenasında şu ana dek çıktığı 21 karşılaşmada 12 galibiyet 9 mağlubiyet aldı Efes. 21 maçta 10 kez kazandı, 11 kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf oldu. Palau Blaugrana'daki Barcelona 10 maçta 6 kez kazanmıştı. Basketbol Gelişim Merkezi'nden, eski adıyla Abdi İpekçi'den uzakta çıktığı 11 karşılaşmada Anadolu Efes 5 kez kazanma başarısı gösterebildi. 2 maçlık peş peşe mağlubiyet serisinin 2 maçlık mağlubiyetlerin ardından diyelim. Mijatovic yardımcı antrenör koltuğuna geri gelmiş ve takımın başına Luca Banchi getirilmişti ama Banchi de sonuç vermedi. Asvel mağlubiyeti kabul edilebilir bir mağlubiyet bence asla değildi. Bunun üstüne formsuz ve son 5 maçını kaybetmiş Paris Basket'e de Barça bir durun artık Anadolu Efes bir durun artık kaybetmeyin yeter bir kazanın dedi. Maçı Luca Banchi elleriyle verdi. Banchi'nin rotasyonu çok tartışılıyor. Ercan Osmani bu takımda geniş süreler alıyordu Euroleague'de. Hak ediyor mu hak etmiyor mu tartışılır. Ercan zaman zaman böyle birkaç iyi maç oynadı ama ben çok beğenmediğim bir oyuncu fakat fiziksel temasın gerektiği Paris basket maçında Ercan Osmani oynamalı arkadaş. Banchi hata yaptı. Takım hücumda aslında Banchi biraz daha hücuma öncelik vermeye çalışan bir baş antrenör. Hücumda tempoyu yükseltmeye çalışan bir baş antrenör. Savunmayı geri planda biraz daha tutabilir Efes döneminde. Barcelona zaten ritmini bulmuş durumda. Panathinaikos maçının ikinci yarısında Jabari Parker'ın 3. çeyrekteki 15 sayısı ile geri dönüşü yakalamış, galibiyete adımlamışlardı. Efes karşısında da ritimli bir şekilde hücum edeceklerini düşünüyorum. Yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç bekliyorum.
Şöyle bir handikaplara, baremlere, oranlara bakalım. 164.5'tan üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Daha ne olsun? Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.